Balık yerine kısmetimize derya kuzusu.
Balık tutmak için denize açıldılar, denizde koyun yakaladılar.
10 yıllık balıkçılık yapıyorum. İlk defa hayatımda böyle bir olayla karşılaştım.
Edirne'nin Enez ilçesinde denize açılan iki balıkçı denizde koyun görünce şaşkına döndü.
İlerlerken arkadan almamız lazım.
İlerle, ilerle, ilerle. Tamam. Kaldır mı?
Dur dur dur. Trakya Üniversitesi açıklarında demirledik, balık tutuyorduk. Bir müddet sonra ileride bir beyaz bir kıpırtı gördük. Ne olduğunu merak ettik. Çapalarımızı, oltalarımızı toplayıp direkt olayın olduğu yere doğru gitmeye hareket ettik. Bir baktık denizde bununla karşılaştık. Bizi görünce can havliyle hemen teknemize geldi. Hemen tekneye aldık bunu. Burada şu an sahiplendik. İşte kulağında küpesi var. Kimin olduğunu şu an bilmiyoruz. Tarım ilçe tarafından araştırılıp sahibine teslim etmeyi düşünüyoruz.
Peki koyun denize neden ve nereden düştü? Balıkçılar koyunun Yunanistan tarafından geldiğini tahmin ediyor. Yırtıcı hayvanlardan kaçmak isterken korkup denize girdiğini düşünüyor. Karaya çıkarılan koyuna yem ve su verilirken sahibi araştırılıyor.